Hı. Ya şimdi teyzem olunca 5 tane mutfağın camları temizlemiş, temizlemiş.
Diğer akrabalarıyla karşılaştırıldığında kara taçlı gece balıkçıları daha küçüktür.
Oradan camdan sürünüyor pırıl pırıl gari. İçime sindi. Gelen de yavaş alabiliyor ama.
Güzel kırmızı gözlere, siyah taca ve sırta, gri karna ve kısa bacaklara sahiptir ve diğer kuşlardan ayırt etmek çok kolaydır.
Anca Sen nasılsın, iyi mi? Siliniyor. Bir yarıya kadar siliyor. Sonra elinle yarıdan sonrasını siliyor. Koca koca yere kadar patlamış ya.
Erkeklerin dişilerden tek farkı biraz daha büyük olmaları.
Şimdi öyle oluyor ya anacığım, şimdi öyle oluyor. Fransız balkonu bak.
Adlarından da anlaşılabileceği gibi bu balıkçılar gece veya gündüz en aktif olanlarıdır.
Açtığında balkonu açılıyor.
Gece karanlığında uçarken silüetlerini görebilirsiniz.
İyi yaptı be. Sen nasılsın? Çıkabildin anne? Hı. Yumuşamış mı? İlacı içtin mi dün? Gece içmedin mi? İçseydin anacığım. Hangisini?
Yalnız avlanırlar ve küçük balıklar, memelileri, sürüngenler ve kuşları yerler.
Ha, onu içtin. Bir düzene girerse de düzelir anacığım. Ha, Tahir abi nasıl? Nihal nasıl?
Bu sosyal kuşlar genellikle suyun üzerinde inşa edilmiş yuvalarda ürerler ve uzak mesafelerden bile iletişim kurabilirler.
İyi, iyi mi? Vallahi iyi amcanın da öyle yattı. Ha, bir yerleri çekiliyor, ben başka şey derse. İşte o yana.
Yağmur mevsimi Kasım ayında sona erdiğinde Everglades kuş cıvıltıları ve diğer hayvan seslerine ev sahipliği yapar.
Ha.
Göç eden kuşlar eve döndüler ve yağmurdan kaçan hayvanlar yine ortaya çıktı.
Ha. Bir sökmeyecek.
Bir başka kurak mevsimin şafağı ufukta görünürken Everglades hayvanları önümüzdeki aylardaki değişikliklere hazırlanıyor.
Aa, öyle mi? Anacığım. Ne haberlerde mi dedi anne? Evet. Ne dedi? Öyle ha. O televizyona bir şey bakmadım da haberleri açmadıydım. Gece
Kasım sonlarında sulak mevsim sona eriyor.
radyo. Haberimiz yok mu?
Hoş geldin, gelmezler.
Everglades tamamen sular altında. Bazı yerlerde derinlik yalnızca birkaç santimetre.
Ben de
Okeechobee Gölü'nden gelen sular bölge genelinde yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor.
yarın getireceğim dedim. Duymamıştı.
Geniş sığ bir nehrin yavaş hareketli akışı ve Okeechobee Gölü'nden suyun Florida Körfezi'ne akışı aylar, hatta yıllar alabiliyor.
Böyle oynama varsa önüne geçip yapın.
Bu yavaş su akışı Everglades manzarasını 5000 yıllık varlığıyla şekillendirerek dünyadaki herhangi bir yerden farklı olarak sulak alan sistemi oluşturmuştur.
Ha, şey Marmara,
Bu ortamın benzersizliği evapotranspirasyon olarak bilinen bir işleme dayanır.
çok. Bunları çok
Evapotranspirasyon, suyun buharlaşması ve bitkilerden terleme yoluyla suyun yeryüzünden atmosfere taşınmasıdır.
Oğlum,
Kurak olmayan bir yıl boyunca 100 santimetre küplük su miktarı fırtına bulutlarına dönüşebilir.
ananı bir bağırtıyorlar orada, burada,
Everglades bulutlarının üstünde şimşek çakmaya, yağmur yağmaya hazır olana kadar bulutlar yoğunlaşır ve su döngüsünü tamamlayarak yeryüzüne geri döner.
Hoş geldin.
Su bataklıklarını ve mera yığınını besler. Mangrov ormanları, testere otları ve deniz kabuklarını denize atar.
Herkesin
Her hayvan canlanır ve akışın bitmesiyle ölürler.
Oynama olur.
Bununla birlikte Kasım sonunda Florida Yarımadası'nın tabanındaki 2 milyon dönümlük alan kurumaya başlıyor.
Şarkıya çocuklar. Bir güzel oynadı mıydı? Vay anam ben.